Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ama ben hiç iyi değilim. Neden hiç iyi değilim biliyor musunuz? Çünkü bugün günlerden 20 veya 21 Nisan Perşembe ve bugün Demetevler Yeni Mahalle istikametinden Keçiören'e doğru giderken kaza yaptım. Kazayı ufak bir şekilde atlattım. Refleksim sayesinde sıyırdım diyebilirim. Fakat beni etkileyen bu kaza değil, var olan sözcükler oldu. Kazada bir şoku atlattım o anda. Çünkü bu benim ikinci kazamdı. Ve daha sonra eve geldim, bir
Oh, I'd like to have a quick look at some shoes for Sean.
şu an ayakkabılara göz atmak istiyorum.
Can you watch Jason for a minute? I promise we won't be long.
Göz kulak olur musun?
Sure, no problem.
Uzun sürmeyecek. Tabii sorun değil. <clears throat>
We're not going anywhere, are we, Jason?
Gitmiyoruz değil mi Jason?
Come on, honey.
Adam bir şeyler mi yapacak, sapkınlıklar mı yapacak? Yanında bir tane kadın geldi çünkü gördüm onu. Palyaço uzak değil.
Jason! I'll bet he's gone to see the clown.
Jason? Evet, Jason'ı kaybettik. Çok güzel. Jason şuraya doğru gitti.
Jason!
Aa, şurada şurada.
Jason!
Baba şurada.
Jason! Jason!
Baba baba şurada şurada görüyorum.
Jason! Jason!
Gel buraya çocuk. Nereye gidiyorsun kendi başına? Ha? Oğlum niye benden habersiz uzaklaşıyorsun?
Jason, you really shouldn't wander off like that, you know? There's an awful lot of people in here.
Please, Dad, can I have one? I would really love to have one. Please, Dad, come on.
Okay, let's go buy a balloon.
Great!
Hey, champ. What's your name?
Jason.
Which balloon would you like, Jason?
The red one.
Here you go. That'll be $2, sir.
Jason, wait for me. Wait for your dad, son. It's really crowded in here. Keep the change.
Nerede bu çocuk ya? Ne kadar agresif.
It is impossible to try on a pair of shoes with this crowd. Where's Jason?
He was here a second ago. I bought him a balloon. I turned around and he just disappeared.
Disappeared? What do you mean, disappeared?
Stay here. I'll go get him. I'll be right back.
Ya hakikaten.
Jason!
Hayır hayır. Çocuk neredesin ya? Çekilin önünden, çocuğum kayboldu diyor bize.
Jason!
Ah, işte orada.
Quick, I need to go downstairs now or I'm gonna lose him in the crowd.
Biraz hızlı ol. O kadar ne kadar
Jason!
kalabalık ya. Şuraya bak. Ana baba günü. Ah, orada.
Jason!
La yok artık ya. Oğlum bu kalabalık ne ya? Delirdiniz mi?
Jason!
Hiç mi aklınız yok? Gidin evinizde oturun. Bu ne oğlum? Gidin başka yere. AVM'nin bu kadar kalabalık olduğunu bile bile niye buraya gelirsiniz ya? Ve diğer gün AVM'ye gitti değil mi? Manyak çocuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
You really had me.
Neredesin sen? Allah Allah, neredesin sen? Aha. Boştan yere bebeğe kızdık. Aha orada bir tane daha var.
Hey, be careful, right?
Al işte. Al işte.
Shit!
Dad!
Ya sen hiç anneye babaya saygın yok mu Jason sen? Velet. Sen ne? Yaş sen kaç?
Jason! Jason! <laughs> Oh my God, no!
Ya bir tane bebe, bir tane bebe olayı yarattığı durumlara bak. Olayı nerelere getirdin Jason? Bir tane bebesin sen. Dur dediler sana, durmadın. Bekle dediler, beklemedin. Jason dedik, duymadın. Al, hoşuna gitti mi şimdi? Jason'mış. Jason kadar <laughs> başına taş düşsün diyeceğim şimdi ya. Ulan benim de psikolojim hiç iyi değil şu anda, biliyor musunuz? Yani özür dilerim şu an enerjim düşükse ama psikolojim iyi değil. Ha, hoşuna gitti mi? Neredeyiz şimdi, ne oldu? Jason püh senin gibi ya. Aa, daha ben oyuna başlamamışım bile lan. Geçen hafta boştan yere durdurmuşum lan oyunu ben. Harbiden geçen hafta bomboş bir bölüm çekmişiz. Şu an fark ettim bunu. Oğlum oyun daha şu anda başlıyor lan. Hiç girme. Oyuna şu anda başlıyormuşum meğerse. Bu arada baba da nasıl baba Allah'ım ya Rabbim. Bir çocuğa sahip çıkamıyor ya. Ya çocuk da ayrı, babası da ayrı. Zaten geçen bölümde bulaşıkları yıka diyorum, yıkamıyor. Püh. Anca işi gücü. Anca işi gücü oyna. Onu yap, bunu yap. Başka hiçbir şey yok. 2 yıl sonra. Hadi bakalım. Yes. Bak. Ama bir dakika. Araba bana çarpmıştı. Çocuk öldü mü? Bura neresi? Hastaneye benziyor. Yoksa... Hadi canım. Adam biraz üzgün. Oğlunu mu kaybettin? Hayır. Bir tane oğul var. Evet. Yaramazlığın sonu Sean bu.
Hi, Dad.
Jason yok. Merhaba. Ev burası, ev ev.
Bak bebe yok burada. Bebe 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 yok. Oha, bunları da mı ben yapıyorum lan hakikaten? Çok iyi. Ruhuna Fatiha. Jason ölmüş galiba. <laughs> İstemeden kafiye yaptım. <laughs> Ruhuna Allah'ım ya, şu andaki bu psikolojik durumumla bile bu espriyi yapabiliyorsam ben yıkılmam arkadaşlar, ben yıkılmam. Aa, bambaşka bir evdeyiz şu anda. Çünkü kadın beni terk etti. Böyle bir sorumsuz adam olursa terk eder tabii ki. Bir tane bebeğe sahip çıkamıyor. P. Evler değişmiş kanks. Kadın da büyük ihtimalle hastaneye kaldırıldı bence.
Grace has Sean this weekend.
Bu hafta sonu Grace de annesini dönmeyi dört gözle bekliyor gibi.
Seems like he can't wait to get back to his mother.
Evde değilmiş ya. Peki ev ödevi atıştır.
Time for a snack. Maybe Sean is hungry.
Zamanı. Belki şu an çıkmıştır. Mecburen şeyi açmam gerekecek. Hah, şuradan bir şeyler alalım. Şuradan muz alalım, bir şeyler atıştıralım. Şu çocuğa götür bunu da bir şeyler atıştırsın bari. Ama bir tane de mandalin mi götürülür çocuğa?
Here, Sean. Here's your snack.
Thanks, Dad.
Daha yatma vakti gelmedi. Yatma vakti 8'de. Muhabbet olacak mı bir?
Dad, why'd you turn it off? It was my favorite show.
En sevdiğim yayındı.
Turn it back on, Dad.
Geri aç baba. Hayır.
No, I think you've watched enough TV for today.
Bugün yeteri kadar televizyon izledim.
Please, Dad, just a little while longer.
Azıcık daha.
I said no, that's enough.
That's not fair. Mom always lets me watch TV after school.
Okuldan sonra televizyon izlememe izin veriyor. Ya bilmiyorum çocuk, bence ev ödevim var. Saat kaç oldu? Bak saat 6. Bence şu an üzgün.
I might have been a little bit hard on Sean.
Gitmiş olabilirim. Hiç üzerine fazla gitmedin oğlum. Sen doğru olanı yaptın. Gitsin ödevini yapsın. O benim trafik kazam mı? Katiliye saldırı 7. kurbana açığa çıktı. Polis bakanı katilinin yöntemleri. Şan'ın yanına gitmeliyim. Şan neredesin oğlum? Tamam, seninle konuşayım. Şan oğlum, bir şey diyeceğim sana. Şurada mıdır Şan? Bakayım. Bura benim mi yatak odam? Şan nerede? Aç bakalım. Şan burada mısın? Hah, buradaymış evet. Ne bu?
Aa, hii. Evet. Onun psikolojisine bu işlemiş. Çünkü tam önünde oldu çocuğun.
Leave me alone. I hate you.
Beni yalnız bırak. Senden nefret ediyorum. O zaman şuradan şurayı kapat da uyusun çocuk. Hikayeyi ben yazıyorum. Yemek yok gece, yemek yok.
Come to think of it, if he's not asking for anything, it must be because he's not hungry.
Düşün bakalım, herhangi bir şey istemiyorum kimse.
It's dinner time.
Yemek.
I better make something for Sean.
Yemek vakti son için bir yere hazırlasam olur. Ne oldu? Sana yine neler oluyor? Sana yine neler oluyor? Ha. Anlıyorum. Anksiyete değil mi bu? Anksiyete geldi, anksiyete. Hop. O ana döndük. Kendini bir anda burada buldun. Bu hikayenin bu şekilde ilerlemesi mi doğru gerçekten? Bilemiyorum. Hikaye ne olacak onu da bilmiyorum. Origami, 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 origami. O kaza yeri mi burası? Oraya mı geldik? Evet, bence bu beni bayağı etkiler. Devam edeceğim. Kim bu? Yeni bir karakter. Salı günü. Gece 6'sı. 6.90 milimetre. Bambaşka birine geldik lan şimdi. Bu biz kimiz? Ne olduk? <laughs> Adam o kadar. Adam inince araba bir Ya Rabbi Bismillah dedi, ayağa kalktı ya. Yeni bir karakterle karşılaşıyoruz şu anda. Ofis. Burası otel olduğunu biliyorum.
Lauren Winter. Ring any bells?
Nope, can't say it does.
Polis miyim?
Oh, that Lauren Winter.
Aha.
Third floor, last door on the left at the end of the corridor.
Üçüncü kat dedi. Sol taraftaki son kapı dedi. Üçüncü kat mı çıkacak bu adam? Oğlum asansör yok muydu? Bu adam 3 kat çok fazla gelir. Ha iyi lan. 3 katı öyle ben çıkmadım. Sol taraftaki son kapı dedi. Buraya değil. Bu.
Lauren Winter.
Lauren
Sorry, I only see clients by appointment.
Allah Allah. Ben başka bir şey için geldim dostum.
It's $50. I don't kiss and I don't do any weird shit.
Şu mermiye göre bir şeyler yapmam.
Fine by me.
Gerçekten bunun için mi geldik ya?
Put your money on the table. You got exactly 10 minutes when the alarm rings, it's over, okay?
Burayı masaya bırak. Tam olarak 10 dakikam var. Alarm çaldığında biter. Tamam. 10 dakika mı? Kaç para bıraktık 10 dakikaya? Allah aşkına bak, 10 dakikaya kaç para bıraktım ben şu anda? Sen salaksın oğlum, 10 dakika için buna...
You should take your clothes off. We ain't got all day.
Actually, I'm not a customer.
Ha, aferin sana.
<sighs> Shit, a cop. I should have known. What do you want, a freebie? Is that it?
My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the origami killer asked me to investigate the murders. I came here just to ask you some questions about Johnny.
I already told the police all I know and I have nothing to add. Leave me alone.
The killer is walking around free as we speak.
İkna et tabii ki de.
He'll kill again if he's not arrested.
My Johnny's dead, so what difference does it make?
There'll be other victims if we don't stop the killer. You have got to help me, Lauren. You may know something that can aid the investigation.
Help you? There's nothing you can do! My son's dead, do you hear me? He's dead!
Lan o bu mu? Satın al. Neyi satın al?
If we don't find the killer, there'll be other mothers who find their son's body on a deserted wasteland.
Numaraya.
But you're right. Why should you care? It's not your problem anymore, right?
Oğlum kadın nerelere düşmüş? Ne olmuş kadın? Allah kahretmesin. O kadın bu kadın mı lan gerçekten ha? Gris bu mu lan?
What do you want to know?
Ah, gel böyle yola işte.
Is that it? No more questions?
Did you suspect anyone after he disappeared?
I meet a lot of pretty shady characters in my line of work. Sure, I thought of it at first. But it didn't seem to make any sense. I don't believe any of my clients could have done that to my Johnny
Yoksa bu başka biri mi? Johnny M derken.
and all those other kids.
Yok, bu başka bir olay.
How did your son disappear?
He used to go play with the neighborhood kids after school. It was pouring down something awful that day. I'll never forget it. All his friends came home around 5.
Bu başka biri. Gris değil bu.
All except him.
You want one?
No thanks, I quit.
That's brave.
Aferin, zaten nikotin güzel değil cesurca. <laughs> Ya bayağı cesurca değil mi? Ne alakası var? Devam et hadi anlatmaya.
Tell me about Johnny. What kind of kid was he?
Johnny was really a good boy. Sometimes he fought with other kids who called me a, you know. In his own way, I think he understood what was going on.
Tell me about Johnny's father.
A loser without a job who liked to beat me after a few drinks. He left the day Johnny disappeared. I ain't seen him since. Coward. Good thing he left. Time's up, Mr. Shelby. I hope you got what you wanted. Now get out of here.
I'll leave my card on the kitchen table. You never know. Well, if you remember anything, the smallest detail, give me a call.
Bir çocuk ölmüş, bir katil varmış. Onu arıyoruz. Bir ikinci hikayede bu. Ne oluyor lan sana da? Ha. Hastaymışım ben, astım hastasıymışım.
Lauren! Lauren, open up, baby. It's me.
Troy, what are you doing here? I already told you I don't want to see you anymore.
Sorry, doll, but I really wanted to see ya.
Evet, burayla alakalı bir şey yapmam lazım.
What do you want, asshole?
Ne istiyorsun?
Lauren, is everything all right?
She's just swell.
Değil.
Now beat it, loser!
Gayet iyi. Maskeli ezik. Şimdi ne yapmam lazım?
You again?
Ne sen belanı mı arıyorsun?
If you're looking for trouble, you found it.
Buldum.
I'm gonna beat the shit out of
Seni pistten çıkartacağım. La oğlum D'ye bastım ben. Dayak yeme oğlum. Hayır oğlum, bunu yapma. Ne istiyorsun benden? Es şimdi. Aa, zamanında yapmam lazım. Oha, müthiş.
Troy, stop or I call the Try, I will come, come!
Hayır. Hayır. Ya hayır. Hayır. Zamanda yapamıyorum. Hadi oğlum, yapabiliriz. Ne istiyorum? Hadi yapabilirim. Evet. Evet. Hadi. Çok az kaldı. Hadi. Hadi oğlum. Hayır. W. İşte bu. Şimdi ne istiyorsun benden? Oyun. Oyun. Ne istiyorsun benden? Çabuk söyle. WSD ne istiyorsun?
I'll see you again, asshole.
Görüşürüz. Yay. Ben kazandım.
Are you all right?
Evet, şimdi bakalım. Borcu var.
Better than him, I guess.
Ben daha iyiyim sanırım.
Who is he?
An ex-client who thinks he owns me.
Kim o? Dava sahip bir müşteri.
He was getting violent and I told him I didn't want to see him anymore.
Ötesi ve
Well, you should be careful. He'll probably be back.
geri dönecektir.
Sorry about the mess.
Dağınıklık için üzgünüm.
Mr. Shelby.
Yeah.
Bay Shelby. Ya.
Thanks.
Teşekkür ederim. Wow. Çok iyi bir sahneydi. Kartımı bırakmıştım. O önemli olacak benim için.
God. Oh.
Bence geri dönecek. Şimdi dönmedi mi? Güzel. Ama o kartı bıraktım ve onunla alakalı bir şey olacak. Hatırla mı? Ne hatırlıyorum? Belirlenen tuşlara kaybolana kadar bas. Tamam, bastım. Herhalde doğru yaptım. Salı günü saat 8. Şimdi burada bir şeyler olmuş. Bu hikayeyi sandığımdan bambaşka bir hikayesi var bu oyun. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ve o kavga sahnesinde kontrolünün ara ara bana vermesi çok heyecanlıydı aslında. Yani biz aslında burada birçok karakteri yönlendirebiliyoruz. Hadi bakalım. Bu ne? Aha. Hakikaten bu da bambaşka biri. Bu ne istiyor? Yürü bakalım. Ben galiba yetkili birisiyim.
The zone is sectioned off, sir. Please step back.
Agent Norman Jayden, FBI.
You got a badge or something, Mr. Jayden?
Yeah. Yeah, of course.
Check.
Hoşuna gitti mi bu ha?
You can pass.
Tabii ki de geçebilirim.
Looking for Lieutenant Blake. Is he around?
I saw him arrive earlier. He's here somewhere.
Thanks.
Galiba Teğmense bu. Buralarda bir yerdedir.
My hands are trembling. I gotta keep my act together. At least for now. Goddamn rain. Hasn't stopped pouring since I arrived. I'm really gonna love it here.
Aha, tam FBI ajanısın şu anda. Harika.
Video memo recording, Agent 47023, Norman Jayden, Tuesday, October 4th, 2011.
Biliyor Oha.
Time is 8:14 a.m.
Bu oyun hakikaten yapıldığı tarih yani 2010'un baya baya üstünde bir oyun. Baya iyi bir oyun bu. Buradaki olay nedir? Devam et. O ne ya? Cam şişe. Çüş. Kimin eline değdiğine yazıyor.
Unrelated to the investigation.
Yok tamam, bunlarla soruşturmaya alakasız.
I'm looking for Lieutenant Carter Blake.
Şuradaymış. Evet bak buralarda bir yerde dedim sana.
Thanks.
Teşekkürler.
Lieutenant Blake? I'm Agent Norman Jayden from the FBI. I went by your office this morning. They told me you'd be here.
Now, if you're looking for rain, dead bodies, and highways, you come to the right place. Mike, will you tell that asshole with the bulldozer to stop for 5 minutes? I can't hear myself think here.
Right away, Lieutenant.
Well, are you coming, Jayden?
So, what happened?
Some guy taking his dog for a piss found a body about 6 o'clock this morning. We don't know much more right now. Based on what we've seen, looks like the work of the origami killer.
JD!
Origami katili.
Yeah, I'm coming.
Sebep, tanıklar, zaman. Aa, tanıklar 3.
Any witnesses?
None yet. Given the neighborhood, I'd be surprised if anybody saw anything.
Has the body been identified?
No, not yet. We should know more later today. Any news on the coroner? He's on his way, Lieutenant. We've been waiting for an hour, for fuck's sake.
Has the time of death been established?
Based on the rigor mortis, must be less than 6 hours ago. We should know more once the coroner has had a look.
Do you have any leads?
My men are going over the scene with a fine-tooth comb. If the killer left anything behind, we'll find it. Tony, I don't want to see a single shit-stirring journalist within a mile of here. You got it?
Yes, Lieutenant.
Listen, you look busy. Do you mind if I have a look around?
Be my guest. Hey, Jaden, you come and see me if you find anything, okay? We're on the same team now.
Yine FBI gözlüğü ve eli.
Some orchid pollen. The concentration of pollen in the air is quickly decreasing because of the rain, but it gets higher in the direction of the body.
Bu neymiş? Çadır. Burada ne var?
Harry, comment. The victim is lying on his back. No visible signs of violence.
Yara mı var orada?
Superficial wound on the right thigh.
Sağ kan izi.
Blood analysis suggests it could be post-mortem. Probably a scratch that occurred when the body was being moved. The blood report indicates an advanced and long-lasting state of exhaustion. His face is covered with mud, like the other victims.
Bakalım diğer bacağına bakalım şimdi. Çamurda kaplanmış. Diğer kurbanlar gibi. Burada bir şey kalmadı. Burada bir şey kalmadı. Çıkabiliriz. Bir dakika. Şuradan ha. Şuradan gidebilirim. Kaynağına kadar takip et dedi.
Harry, comment. The pollen particles disappear in the tall grass.
Arıyorum. Polen parçacıkları uzun otların arasında kayboluyor.
It's probably the end of the trail.
İz muhtemelen burada son buluyor. Buralarda bir şey var mıdır tren yolunda? Çünkü diğer kurbanlar gibi diyor. Ah! İşte burada bir şey var. Kan.
Harry, comment. Traces of blood on the railroad track.
Gemi yolu boyunca kan izleri.
Analysis confirms it comes from the victim.
Anladığı kurbana ait olduğunu doğruladı. Yay! Orada bir şey var. Bu ne? Buluyorum ya.
Footprints continue just after the pollen trail.
Ayak izleri polen izlerinden sonra devam ediyor.
There's a good chance that they're the killers.
Katilin olması olası.
Harry, comment. There are traces of blood on the fence behind the railroad line.
Gemi yolunun arkasındaki çitlerde kan
It comes from the victim.
var. Kurban gelmekte. Katil büyük ihtimalle bu yönden gelmiş ve cesedi
The killer came this way with the body and probably grazed it on his way through the fence.
çite sıyırtmış. Ay. O zaman buradan çıkalım. Ay. Oğlum ayağında rugan ayakkabı var. Rugan ayakkabı ile dağa mı çıkmaya çalışıyorsun ya? Ya FBI ajanı. Ha evet bak basılı tutman gerekiyor. 4.
Hah. Çok komplike bir durumdu. Bu benim çok hoşuma gitti. Ha, basılı tut. Bire basılı tut. Basılı tut. Sağa basılı tut. İnşallah zatürre falan olmam ya. Buradan da çıkabilirim. Yola çıktım, az kaldı. Tamam. Şimdi buradan arabayla gelmiş olabilir. Bak burada bir iz var. Katilin ayak izi değil mi bu?
There's a good chance that they're the killers.
Buluyoruz. Büyük olasılıkla katilin. Nesne belgelendi. Ne bu?
Harry, comment. Tire tracks on the side of the road behind the railroad line.
Yorum. Demir yollar gösteriyor. Yolun yanında eksik izleri.
It may be the killer's car.
Katilin aracı aynı. Evet, bence katilin aracı ve buraya getir.
Think I've seen all there is to see.
Görünüyor her şeyi gördüm.
I think I've seen enough. Better get back to the station before I catch pneumonia.
Sanırım yeterince gördüm. Zatürre yakalanmadan merkeze dönsen iyi olacak. O zaman bunu çıkartabilirim. Şimdi bunu çıkartabilirim işte. Oh! Sonunda.